Akdeniz Store'un katkılarıyla Lezzet Durakları başlıyor. Akdeniz Store, lezzet aşkına.
Sevgili seyirciler, bu hafta Ramazan dolayısıyla iftar sonrası bir program yapmayı düşündük. Şu anda da Esentepe Akdo'dayız. Kahramanmaraş'ımızın yine en önemli markalarından birisi olan Akdo Dondurma'dayız. Ve şu anda Akdo'nun yeni bir inovatif ürünü var. Bu ürünü sizlerle beraber paylaşacağız. Çok özel bir ürün. İyi seyirler diliyorum. Ömer Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, şu anda Akdo Dondurma'nın genel müdürü Ömer Kandilcik Bey'in yanındayız. Şu anda e, bizi e, çok inovatif bir ürünle, aslında Kahramanmaraş'ta olmayan, Türkiye'de de çok aslında olmayan inovatif bir ürünle bizi karşı karşıya getirdi aslında. Kahramanmaraş için bir kazanım çünkü e, sağlıklı ürünler yemek herkesin hakkı, Kahramanmaraş'ın da hakkı. E, o yüzden ben Akdo'ya çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi nasıl bir sürprizle karşı karşıyayız Ömer Bey?
Bugün size glutensiz ürünlerimizi tanıtmak için burada misafir edeceğim. İnşallah sizlere en güzel şekilde glutensiz ürünleri anlatmaya çalışacağım.
Valla bravo. Bu fikir birden nasıl çıktı böyle Ömer Bey?
Bu fikir bize bu pazarın bir boşluğunu olduğunu gördük. Bu pazarın boşluğunu doldurmak için de faaliyet göstermiş olduğumuz bu sektörde biz de glutensiz ürünleri e, tüketemeyen insanlara böyle bir e, boşluğu doldurmak için elimizden geldiğince bu ürünleri üretmeye çalışacağız.
Vallahi bravo. Şimdi sevgili seyirciler, yeni bir ürün aslında.
Akdo için yeni bir ürün. Tabii şu dünyada ve Türkiye'de aslında bu hızla gelişen bir konu. Çünkü sağlık her geçen sene biraz daha insanlarda çok daha zorlu şartlara doğru gidiyor. Çünkü eskisi gibi bir hareketli bir toplum değiliz. E, genelde böyle bir sorun var. E, dijital teknolojiyle beraber de zaten herkeste bir hantallaşma ve bir yavaşlama oluştu. Böyle oluşunca da insan vücudu hareketlenmeyince e, belki hareketli vücuda sahip olsak e, pek sorun olmaz ama şu andaki yeni dönem teknolojinin getirdiği bence dezavantajlar diyorum Ömer Bey ben bunlara. Bu da bizi yoruyor aslında. Yani sağlık anlamında yoruyor. Ne yapmalıyız? O zaman sağlıklı ürünlerle bu eksik kalan kısmı biraz daha ka- ka- açığı kapatarak e, sağlığımızı korumalıyız diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi biz aklımızı bir gezelim şöyle Ömer Bey sizle.
Peki.
Evet Ömer Bey, maşallah ekmek standlarınız çok güzel. Tabii bu kadar ekmekle hamurla uğraşırken de tabii inovatif düşünceler tam hamurları kararken mi aklınıza geliyor? Bu çalışan ekibi görürken bir anda bir enerji mi geliyor? Nasıl oluyor bu iş? Fikirler nasıl oluşuyor yani?
Bu fikirler aslında şöyle ifade edeceğim. İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıkıyor. İnsanlar bize e, glutensiz ürünler var mı, glutensiz ekmek var mı, glutensiz kuru pastalar var mı şeklinde bazen böyle bir ihtiyaçlarını sordukları zaman böyle bir şeyler ortaya çıkıyor biz.
Vallahi bravo yani şimdi gerçekten Akdo'da bir de sevgili seyirciler Akdo'da çok ürün var. Biraz gezelim. Şimdi burada zaten pasta ürünleri maşallah çok çok iyi. Tebrik ediyoruz. Bir de ben hep paketler görüyorum burada Ömer Bey. Şehir dışına gidiyor galiba.
Evet, şehir dışına gönderdiğimiz otobüslerle de ya da kargolarla gönderdiğimiz tatlılarımız var, dondurmalarımız var, ürünlerimiz var.
Maşallah gayet. Burada bir yöresel stand görüyorum. Evet. Sevgili seyirciler, şimdi Akdo'da bakın Kahramanmaraş önemli bir nokta. Ee, çok da güzel ürünler geliştiriyorlar. Burada bakın yine Maraş'ımızın çörekleri. Önümüzde biliyorsunuz Ramazan Bayramı ve Ramazan Şeker Bayramı ve Çörek Bayramı geçer bizim Kahramanmaraş'ımızın aslında. Şu anda da yavaş yavaş da bu hazırlıklar yapılmış sanırım. Fıstık ezmeler, tarhanalar hepsi mevcut.
Kahramanmaraş'ımızın e, tahranası, çöreği, fıstık ezmesi, e, diğer bazı yöresel ürünlerimiz, biberimiz
Gerçekten Kahramanmaraş'ımızın böyle temel ana maddeleri, yani Kahramanmaraş biberi. Şimdi tarhanası, bir de tüm sektörlerimiz aslında bu tip işlere çok büyük önem veriyor. Akdo bunlardan birisi. Bu yerel ürünlere önem verdiği biz teşekkür ediyoruz. Paketleme, ambalajlama sistemi çok güzel olmuş. Çünkü hediyelik noktasında bunların önemi var. Yani eski sistemde çörekleri işte poşete koyup götürseniz olmaz. Tarhana aynı şekilde yine olmaz Ömer Bey. Tebrik ediyoruz.
güzel ambalajlarla e, vakumlanmış şekilde e, e, bir yıl boyunca kullanabilirler yani. E,
Orada bir sorun, bir yıl kendini koruyor zaten.
evet, aynen.
Kahramanmaraş'ın ürünleri gerçekten sevgili seyirciler zor günler için önemli. Eskiden bu hani böyle gıda sandıkları, İşte böyle değişik ekmek tabloları tarzı şeyler vardı. Aslında Kahramanmaraş ürünleri en azından bir altı ay kadar, e, kışı geçirecek kadar böyle bir aslında konsepti var. Bu konuda da bizim geçmiş atalarımıza biz teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel değerler katmışlar. Bu ürünleri nasıl nasıl koruması gerektiğini tüm kuşaklara aktarmış durumdalar. Biz tebrik ediyoruz eski kuşaklarımızı. Aslına bakarsanız bu şehirdeki tüm faktörler burada var aslında. Şimdi burada da gördüğünüz gibi standımız var. Yine tabii bunlar tabii çikolata için sanırım.
Çikolata ve e, şekerlemeler için. Bunlar da bazen düğün, nişan gibi organizasyonlarda insanların bunu e, bizlerden talep etmeleri, e, gittikleri zaman e, oradaki e, hediyelik olarak kendilerinin takdim ettikleri.
Önümüzde bayram sevgili seyirciler. Bir de şimdi nişanlılar var, işte e, yeni söz kesenler var. Hakikaten böyle Ramazan bayramları ve genel bayramlar aslında bu tip işler için bir hayırlı işlerdir aslında. Genelde bayramda bir isteme, kız isteme olur, bir tatlı yenme olur değil mi? Öyledir. Aslında bunların da gün öncesinden aslında hazırlıkların yapılması gerekiyor sanırım. Doğru mudur?
Aynen, kesinlikle doğrudur. Bu şekilde bizim e, müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şimdi bir de fıstık ezmeniz var galiba.
Evet, fıstık ezmelerimiz artık e, özel ambalajlarıyla e, paketlenmiş bir durum.
Açalım onu vallahi. Ben de sevgili seyirciler fıstık ezmesini çok severim. Küçükken de en büyük favori lezzetim buydu. Zaten o zamanlar bizim küçüklüğümüzde çok böyle değişik çikolatalar yoktu yani Ömer Bey.
Evet.
En sevdiğimiz konu aslında fıstık ezmesiydi. Çok da severim. Vallahi süper.
Ezmelerimiz e, daha özel bir ambalajlarla e, kurumadan daha uzun bir süre kendini koruyabiliyor. Tek tek sargılı ambalajlı bir şekilde uzun bir süre muhafaza edilebiliyor.
Vallahi bravo. Bir de ben kapı girişinde çikolataları gördüm. Bir de onlara geçelim. Vallahi çok güzel çikolatalar vardı. Ramazan bayramı öncesi ben bunları bir göstermek istiyorum sevgili seyirciler. Beraber oraya geçelim. Ömer Bey, hakikaten şu anda bu çikolatalar çok güzel duruyor. Ambalajlar çok güzel. Bayram öncesi önemli bir konu bu. Bir de Kahramanmaraş'ta e, usul çok, Maraş'ımızın sevgili seyirciler usulleri çok fazladır. İşte nişanlı evine giden çikolatalar, Kurban Bayramı'na giden işte kurbanlıklar vesaire vesaire çok detaylı işlerdir. Önemsiyorsunuz bu işleri değil mi yani?
Ramazan bayramlarında özellikle insanlar e, bayram ziyaretlerinde boş gidilmiyor. E, evlerinden e, e, çıkıp e, şekerlemecilere ya da pastanelere gidip bir bayram ziyareti için çikolata veya şeker alıp o ziyaretleri o şekilde
Yapıyorlar. Gerçekten önemli. Sevgili seyirciler, bir de bu bayram öncesi gerçekten siparişler noktası biraz e, biz hep duyuyoruz. Biraz sıkıntılar oluyor tabii. Gün öncesinden siparişi detaylı bir şekilde verirseniz bence daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Bu da önemli bir konu. Şimdi biz sizinle yeni inovatif ürünümüz glutensiz gıdaları bir seyircilerimize buluşturalım. Sevgili seyirciler, şu anda masamıza geçtik. Akdo Dondurma'nın yapmış olduğu glutensiz ürünlerle karşı karşıyayız. Ben öncelikle Akdo firmasını tebrik ediyorum. Ee, Ömer Bey, siz de burada genel müdürlük yapıyorsunuz. İnovatif hareketinizden dolayı teşekkürler. Çünkü e, sevgili seyirciler, bakın bu bazı nimetlerin hani şehrimizde bulunması çok önemli. Yani eskiden glutensiz bir şey aradığınızda Ömer Bey yurt dışından getirmeniz gerekiyordu. Yani yurt dışından gelen gurbetçilerden glutensiz ürünler istemeniz gerekiyor. Bu çok zor şartlardaydı aslında. Şimdi bu konuyla ilgili hassasiyet yaşayanların problemi olduğu için bunu bulmak zorundalar aslında. Bunu nasıl bulacaklar? E, Türkiye'de yok. E, ne yapacaksın o zaman? Yurt dışından bir e, temin etmek durumunda kal- kalıyordunuz. Bu da problemli bir şeydi. E, şu anda Akdo'nun yapmış olduğu bu girişimcilik hareketi bence Kahramanmaraş için çok kıymetli bir hareket. E, şu anda bizi izleyen, glutensiz gıdaya ihtiyaç duyan sevgili seyircilerimizin içerisinden çok şükür ki böyle bir yerde bunu üretil, üretiliyor olmasından dolayı mutluluk duyduğumu ben düşünüyorum. Valla tebrikler. Şimdi e, bu konuyla ilgili detay vermek ister misiniz Ömer Bey? Yani bunun içerikle ilgili bazı bilgiler almak istiyorum ben sizden.
Şöyle ifade etmek istiyorum. Glutensiz ürünlerin e, zorluklarını e, yaşamımızda derinden e, yaşadığımız için glutenli e, ürünlerin e, diyet yapanlara biz e, bu ürünlerin üretimine e, başladık. E, bu ürünlerimizi e, müşterilerimize e, Talepleri doğrultusunda nasıl yapabiliriz diyerekten yavaş yavaş böyle bir...
Bu başlangıç zaten Ömer Bey. Yani biz bunu hani şu anda bu başlamış oldu. Zaten bu ürünler gelişecek, talepler değişecek. Taleplerin durumuna göre belki siz farklı farklı mesela bugün ürettiğiniz ürünleri farklı türlü üreteceksiniz, değiştireceksiniz. Bu önemli değil aslında. Mesele burada aslında başlıyor olmakta. Bu, bu önemli. Ben bunu önemsiyorum şu anda.
Evet. Bu ürünlerimizi yavaş yavaş biz standlarımızda yerini aldırmaya başladık. İnşallah e, bu ürünlerimizi e, en kısa zamanda ayrı bir standta e, yerini bul.
Tüm şubelerde olacak sanırım değil mi bu? Yani bir, bir stand olacak. Glutensiz ürünler standı. Bunların tabii e, özellikle özellikle buna ihtiyaç duyanlar zaten bu iş yerinin nerede olduğunu gelip bulacaklar. Mümkünse tabii ilerleyen süreçte e, Akdo'nun tüm şubelerinde bir stand olursa tabii daha da güzel olur tabii ki bu.
Kesinlikle, çünkü glutenli ürünlerle glutensiz ürünleri birbirinden ayırt etmemiz lazım. Çapraz e, şekilde birbirinden ayırt etmemiz lazım. Yoksa bulaştığı zaman bir anlamı kalmayacak.
Aynen doğru. Şimdi burada e, özellikle sanırım çölyak hastalığı ve bazı insülin direncinde, insülin hastalarında bu çok büyük bir problem yaratıyor aslında. Bu yüzden çok önemsiyorum. Çünkü bu kıymetli bir şey. Çünkü Allah kimseyi hani hasta yapmasın tabii. Herkes şifalı olsun, sağlıklı olsun, amacımız o. Ama bulunması bu tip nimetlerin çok kıymetli. O yüzden e, önemli bir konu. Şu anda ekmeklerimiz var sanırım. Güzel.
Kuru pastalarımız var.
Onları tanıyalım biraz.
Derimiz var. E, tuzlu kuru pastalarımız var. Poğaçalarımız var. Açmalarımız var. Ekmek çeşitlerimizden var.
Bunlara lezzetsel bir farklılık var mı? Ben bir tanesini sevgili seyirciler yiyeceğim şu anda. Her zaman olduğu gibi. Şuradan tuzludan başlıyorum Ömer Bey. Vallahi bunu elle yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Lezzetsel de bir farklılık yok değil mi? Böyle bir şey yani.
Farkı yok. Daha da güzel, daha hafif, daha da lezzetli, daha da besleyici.
Vallahi çok güzel. Şimdi şekerlerden bir tane denemek istiyorum ben. Onlar nasıl oluyor? Şuradan deneyeyim ben Ömer, bir saniye. Vallahi sevgili seyirciler, lezzet aynı, daha kaliteli, hatta daha hafif diyebiliriz, doğru. Gayet başarılı. Ömer Bey gerçekten çok güzel. Özellikle ekmekler noktası sanırım.
Ekmekler noktası daha önemli. İnsanlar bu ekmekleri bulmakta gerçekten çok zorluklar çekiyor. Biz de bu hareketi ilk defa ama Kahramanmaraş'ta biz başlattığımız için inşallah bunların devamının gelmesini istiyoruz.
Kaç çeşit ekmeğimiz var şu anda?
Şu anda burada çekirdekli, sade, su, susamlı ve yulaflı olarak dört çeşit ekmeğimiz var.
Vallahi belki ilerleyen süreçte daha da değişir, gelişir. Bir de sabahları tabii ki en önemli şey, tabii ki sevgili seyirciler, simit ve poğaça vazgeçilmez bir konu.
Yani bizim e, toplumumuz aslında simit konusunda çok hassas. Öyle tahmin ediyorum. Bence sabahları sattığınız en çok ürün simittir diye düşünüyorum.
Simitlerimizi normal e, ürünlerimizde daha fazla tüketiyor müşterilerimiz. Bu ürünlerimizi de simit ve poğaça olarak, açma olarak şu anda biz de burada ilk defa çıkarmış bulunmaktayız.
Vallahi bravo. Bir de ben bunu sizden şöyle Ömer Bey rica edeceğim. Ee, özellikle sizin bir de Akdo olarak ki yapacağınızı ben düşünüyorum ama diyetisyenlerle bence biraz e, dirsek temasında olursanız, yani bir ilişki içerisinde olursanız, network anlamında söylüyorum. Çünkü e, diyetisyenlerimize gelen e, hem sağlıklı bir kitle var hem de hasta olan bir kitle var. Yani burada sağlığına kavuşmak isteyen, diyetini yapıp sporunu yap- yapmak isteyen bir kitle oluştuğu için bence diyetisyenler noktasında bir tanıtım yapıp bu ekmeklerin ve bu ürünlerin olduğunu bence yaparsanız Akdo'nun bu inovatif hareketinin hızlı bir şekilde büyüyeceğini ben düşünüyorum.
Evet, aynen doğru. Diyetisyenlerimizden de bizlere yavaş yavaş böyle bir e, sorular yavaş yavaş gelmeye başladı. Bu ürünleri ne zaman çıkarıyorsunuz, hangi zamanlarda çıkarıyorsunuz? Talepler doğrultusunda çıkardığımızı söyledik. E, siparişleri alarak çıkardıklarımızı da söyledik. Bu şekilde şimdilik başlangıçlar yaptığımızı düşünüyorum.
Vallahi bravo, çok teşekkürler. Şimdi Ömer Bey, e, diyetisyen konusu çok önemli demiştik. Bence diyetisyenleri buraya bir davet edip e, güzel bir sunum yapabilirsiniz. Bir de onlardan dinlemek gerekiyor bence. Hani şimdi oraya gelen e, doktorlar tabii bunun içerisinde var. E, talepler nasıl oluyor? Bu taleplerin doğrultusunda neler üretilmesi gerekiyor? Mesela şunu diyebilirler. Ya ben en çok işte internet üzerinden şöyle bir siparişte bulunuyordum. İşte şu şu ürünler var diyebilirler. Bence bunu da bu şeyle bağlamanızda ben fayda görüyorum. Önemli bir konu çünkü. Bir de sevgili seyirciler, e, Ömer Bey sanırım Ya bunu sonuçta herkesin yemesi gereken bir nokta değil mi? Orada orayı da bir açalım bence.
Kesinlikle. Zaten e, çölyak hastaları illaki çölyak hastalarının tüketmesine gerek kalmıyor. Normal insanların da e, tüketebilir. Çok rahat bir e, sindirim ve e, rahat bir insanların tüketimi.
Yani sağlıklı bir şekilde aslında bunu şu anda başlamak gerekiyor aslında sanırım. Öyle tahmin ediyorum.
Kesinlikle hasta olmadan da tüketebilir insanlar bunları. Yani daha sağlıklı bir sindirim sağlıyor insanlara.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten bence öncelikli konu sağlığımızı korumalıyız. Önce hastalıklardan uzak olacak hareketler yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim Kahramanmaraş'ımız Ömer Bey gerçekten ürünleri çok çok iyi. Yani aslında biz Kahramanmaraş'ta sağlıklı besleniyoruz diyebiliriz. Ben hep şunu söylüyorum bazen. Yani bizim Kahramanmaraş yediğimiz yemekler bazen şehir dışından gelenler şey söylüyor. Ya bu yemekler çok ağır mı hafif mi, bunun tartışması olur. Bakın derim, bizim Kahramanmaraş'ta çok obezite yok. Yani bu kadar hani e, yemekler yeniyor. Bakarsanız işte etli yemekler ve birçok yemeklerimiz var. Tabii sulu yemeklerimiz de çok çok güzel. Ama aslına bakarsanız da çok da bir büyük bir problem yaşamıyoruz Kahramanmaraş olarak baktığımız zaman. Burada ortaya çıkan sonuç e, sağlıklı ürünlerimiz olduğunu gösteriyor. Yani tarhanası şimdi başka şehirlerde e, akşam tarhana yok diyelim. E, tarhana olmadığı şehirde başka türlü bir araya abur, abur cuburların girmesi gerçekleşiyor. Bu da o zaman neyi sağlıyor? Sağlıksız ürünler yiyorsunuz aslında. Kahramanmaraş'ın akşam atıştırmalığı da, yani şire anlamında da söylüyorum ben bunu. Diğer tatlı ürünleri de çok çok iyi aslında. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü ve e, genel baktığımız zaman tüm dondurma piyasası, tatlı piyasası Kahramanmaraş'ta genelde hepsi birbiriyle tatlı bir rekabet halinde. Hepsi biraz daha kaliteli ürün yapma peşinde. Ama tabii sizin gibi de inovatif hareketler oluşunca ben çok mutlu oluyorum yani. Tebrik ediyorum gerçekten sizleri.
Çok teşekkür ederim. Sadece bu ürünler değil, bunların dışında tatlılarımızdan da yeni bir başlangıç oluşturduk. Şu anda havuç dilimi tatlısıyla bir başlangıç yapmış olduk. Tatlılarımızın yanı sıra diğer ürünlerimizi de yavaş yavaş yapmaya başlayacağız.
Vallahi bravo. Yani sevgili seyirciler, gerçekten Kahramanmaraş'ımızın her köşesinde ayrı bir lezzet var. Ee, çok güzel bir e, tat var. Ben gerçekten Kahramanmaraşlı olmaktan da gurur duyuyorum. Ama biz kendimizi tabii e, dünyaya ve diğer şeylere biraz daha tabii tanıtmak durumundayız. Her zaman şunu söylüyoruz biz. Şimdi burada Akdo Dondurma'nın olması, e, düşünün şimdi Yedikuleler Kayak Merkezi olmasaydı Ömer Bey, sizin e, kış turizminde sabahları kahvaltı müşterisi alma şansınız var mıydı?
Kesinlikle yoktu.
Peki Yedikuleler Kayak Merkezi'nin size etkilerini sormak istiyorum ben.
Bize olumlu sonuçları döndü. İnsanlar buraya gelip sabah kahvaltılarını yaptıktan sonra kayak merkezine uğrayarak e, gidiyorlar.
Mutlaka burada bir uğrak yeri veriyorlar. Sevgili seyirciler bakın her zaman şunu söylüyoruz. Amacımız aslında bizim Kahramanmaraş'ta turizm. Tabii turizmin alt kümesinde işte gastronomimiz var, inanç turizmi var, sağlık turizmi var, hepsi var. Dönem dönem işte gastronomiyi biz Kahramanmaraş'ta ki hak ettiğimizi düşünüyorum ben gastronomi noktasında. Çok önemli kıymetlerimiz, çok güzel tatlarımız var ve sağlıklı ürünlerimiz var. Bu çok önemli. Aynı zamanda Kahramanmaraş'ın inanç turizminde, sağlık turizminde, tabiat turizminde ve kültür turizminde çok çok büyük kıymetli değerleri var.
Bu tip işletmelerin ayakta kalması için, çalışan personeli tutması için ve çalışan personeli eğitmesi için bizim şehrimizde konaklamalı turlara ihtiyacımız var. Hep söylüyoruz bunu. Biz otel sektörü olarak da bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Aynı zamanda işte Akdo'ydu ve diğer diğer tüm firmalar bunu yaşıyor. Aslında bunların üretilmesi, bu inovatif hareketlerin ilerlemesi için ve büyümesi için sadece algı ve pazarlama noktasını oluşturmamız gerekiyor ki e, tüm yaptığımız eserler, tüm yaptığımız ürünler, yani tüm yaptığımız oteller, e, önümüzde bir de expo var. Yani biz Expo'ya giderken ne kadar gelişebilirsek, tüm çalışanlarımızı eğitebilirsek bence çok faydalı olur diye düşünüyorum Ömer Bey. Doğru düşünüyorum galiba.
Çok doğru düşünüyorsunuz. Bizler de biz üzerimize düşen bu görevleri layıkıyla yapıp birbirimize destek olmamız gerektiğini düşünüyorum ben de.
Vallahi çok teşekkürler. Şimdi sevgili seyirciler, ben Akdo'ya e, çok teşekkür ediyorum. E, bizim bu programda da özellikle Ramazan'da iftar sonrasında böyle bir e, inovatif hareketleri göstererek Kahramanmaraşlarımızın bu ürünlere ulaşmasını sağlamaya amaçlıyoruz. Sağlıklı ürünlere. Bu da önemliydi. Çok teşekkürler. İnşallah ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Lezzet Durakları'nı bu hafta Akdo Dondurma'daydık. Bizde kalın, lezzette kalın, hoşça kalın.
Akdeniz Store'un katkılarıyla Lezzet Durakları sona erdi. Akdeniz Store, lezzet aşkına.